Arkadaşlar, hemşehrilerim, hemşehrimiz olarak Şarköy Kaymakamımız
Zekeriya Güney.
Zekeriya Güney gelmiştir. Sizlere tanışmamıza böyle hemşehrimiz olduğu müddetçe tekrar ayakta kalmaz. Buyurun hemşerim.
Evet, çok kıymetli hemşerilerim. Ben Şarköy Kaymakamı Zekeriya Güney. Birkaç yıldır buradayız. Tabii Şarköy uzak. Biz de hemşerilerimizin yoğun olarak yaşadığı yerlerden Çerkezköy, Kapaklı, Saray. Dedim bir gidelim, hemşerilerimizle bir tanışalım. Hallerini, hatırlarını soralım. O maksatla buraya geldik. Bugün sizlerin aranızda olmaktan son derece mutluyum. Biz burada şu anda memleket havasını aldık. Sağ olun, eksik olmayın. Sizlerin bir arada olması, dernekleşmesi, buradaki haklarınızı savunmak açısından son derece önemli. Buralarda hepiniz gurbettesiniz. Buranın ekmeğini yiyorsunuz. Buralarda neticede bir vatanınız oldu. Hemşerilerin bir araya gelip dayanışması bizi her zaman mutlu eder. Sizler birlik oldukça, dirlik oldukça her zaman güçlü olursunuz. Allah ağzınızın tadını bozmasın. Hep beraber huzurlu bir şekilde yaşamaya devam edin. Muhabbet için geldik. Hepinize selamlarımı sunuyorum.
Hemen hemen 136 abi.
Seçmen olarak
Yok.
Seçmen olarak da birinciye şey geliyor. Tokat geliyor, ikinciye Vezirköprü geliyor. Samsun burada.
Burada yani 20 bin civarında var mı?
Burada seçmen olarak. Var, vardır. Vardır.
15-20 bin arası.
15-20 bin hemen hemen vardır.
Samsun geneli. Samsun geneli. Peki Kapaklı nasıl?
Samsun geneli de Kapaklı Bafra orayı.
Orayı da sayıyor musunuz? Orası ayrı mı?
Kapaklı Bafra'yla Vezirköprü eşdeğer. O da o şeydeki köyler kalktı ya. Bunlar şeye gittiler, Hatay'a gittiler. Hatay'dan da tekrar bu tarafa dönüş, sanayi kenti olduğu için tekrar bu tarafa dönüş yaptılar.
Peki barajdan dolayı buraya gelen var mı?
Var.
Nüfusu daha azdı. İş imkanları daha iyiydi. Şimdi nüfus çok kalabalık. Çok daha zor oluyor iş güç sahibi olmak. Tabii eğitim seviyesi artıyor.
Geçim pahalılaşıyor.
O zaman işte bir lise mezunu buraya geldiği zaman burada bir sürü fabrika vardı. Hangisinin kapısına gitse gel içeri diyorlardı. Ama şimdi seçicilik artmış artık. Nüfus çok kalabalıklaşmış. Eğitim düzeyi biraz daha arttı. Bir sürü lise mezunu, herkes lise mezunu artık. O yüzden iş bulmak falan biraz daha bazen zor olabiliyor.